Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Amacımız redstone bulmak. Şimdi böyle ağaçlık bir alanda doğduk. Hemen böyle ağaçları kıralım. Ben kırarken abone olup like at, atıp ve zil bildirimleri açıp bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız ilk izleyenlerden biri siz olabilirsiniz. Hemen böyle ağaçları, şöyle ağaçları tıklayalım. Halledelim. <laughs> Ya ben de ne yaptım farkında değilim. <laughs> Ağaç kıralım şimdi hemen. Bu ağacı kıralım. Ve sonra balta yapalım. Balta yapalım. Kılıç yapalım. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten hemen madene ineceğimiz için. Şimdi bunları neymiş bu? Meşe ağacı tahtasını tahtaya çevirelim. Eski tahta oldu. Kırk tahta oldu tamamen. Hemen bunları yan yana koyarak crafting table yapalım. Crafting table koyalım. Crafting table'dan çubuğumuzu sekiz
Hey, sen hala abone olmadın mı? O zaman ne duruyorsun? Abone ol, like at. İyi seyirler.
tane çubuk yaptık. sekiz tane çubuğu böyle mi koyuyorduk? Böyle mi koyuyorduk? Minecraft oynamayı unuttum. Böyle. Yok, böyleymiş. Heh, kılıç yaptık. Balta da yapalım. Balta da yaptık. Ve bitti. Diğerlerine gerek yok. Hemen crafting table'ımızı kıralım. Bayağı toplayacağım ben. Birazdan e, beraber e, sonra madene inmeye başlayacağız. Videoyu durduracağım şu an ve sonra ben kıracağım birkaç tane falan. Sonra e, buluşacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar bayağı topladım.
Yaklaşık bir iki dakikada topluyorum. altmış dört tek ve yanında otuz bir tane, yani altmış bir buçuk falan filan. <laughs> Burada bir tane elma da buldum. Elmayı yemiyoruz çünkü işte bunun yüzünden yemiyoruz. <laughs> Açlık çünkü aç değiliz. Oyun kardeşler iki saattir beni takip ediyorsun. Hayır. Seni öldüresim geldi. <laughs> Öl. Gel buraya. Kaçma. Şimdi düz bir alan yapıp bulalım. Şaka yapıyorum. Düz bir alanda madende güzel olmuyor. Tabii şöyle azıcık düz olsa iyi olur. Yoksa çıktığımızda zombiler istilasına biraz kapılırız. Sıkışırız, kaçamayız sonra. Sonra geberip gideriz. Hemen şimdi madene gitmek için taş kaz hemen hızlıca e, kazmamızı yapalım. Yaptık. Hemen kıralım crafting table'ımızı. Maden bulalım. Şimdi. Madeni iki saatte ancak bulacağız herhalde. Maden dedim, şimdi hiç maden çıkmayacak arkadaşlar. Ora madenlik bir alana benziyor. Oraya gitsem mi acaba? Bu zombi beni öldürürse gitmeyeceğim. Öldüremezsin zaten. Ne saçma bir iddiada bulundum, anlamadım ki. Zombi tabii ki de öldürürüm. Bence gidelim. üç, iki, bir. Biliyor muyum diye sorarsanız tabii de biliyorum. Zaten Minecraft'ta hep biliyorsunuz. Oyuna başladığınız gibi buraya basılı tutarsanız daha da hızlı gidiyor. Heh. Gidiyoruz karşıya da ya. Bataklı işmiş, vazgeçtim. Ay. Aa, bakın tam orada maden var.
LeBron James geliyor. Bu kadar hızlı değilim de gerçi, neyse abarttım biraz. Madene girelim. Önce biraz yemek yap. Yemek alalım, onu unuttuk. Şeyi öldürelim önce. Koyunu. Koyunu. Merhaba koyun kardeş. Öldüremem. Şu an şoklar içindeyim. Koyun suya düştü. Şey e, tüyleri gitti. Gitti geldi. Siz de fark ettiniz mi? Videoyu geri alıp izleyin. Orayı kesin izlemeniz gerek. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi madene geldik. Önce kömür mü toplasaydık? Neyse. Neyse hadi gidelim. Bir dakika. Işıkları full açtım. Şu an birazcık zor görüyoruz ama. Önce taş kıralım. Demir bulursak alırız. Sonra iki saat sonra bize oradaki zombilere, creeperlara, iskeletonlara, iskeletlere falan filan yem olmayak. Hiçbir şey göremiyorum. Sanırım zombi saldırıyor şu an bana. Doğru tahmin. Öl. Öldü.
Arkadaşlar buraları, buraları kestim çünkü size bir şey söylemem gerekiyor. Ee, yüzüm ay yanlış söyledim. Ee, oralar e, biraz karanlıktı, o yüzden e, böyle yaptım. Biraz değişikti. Şu an böyle devam ediyoruz.
Ben bu madenden biraz korktum. Çok iyi bu maden.
Bakın düzelttim şimdi.
Ben en iyisi alta kaza kaza maden bulurum belki. Ya da bulmam direkt ya da gideriz. Biz bunlara yakalanmadan insek madene nasıl olur? Bence iyi olur. Kaçın. Bir tane creeper var orada. <coughs> Bir tane zombi. Bir tane iskelet. Ordu basmışlar. Ben de diyorum bu neden kırılmıyor. Meğer ki elimde kazma yokmuş.
Arkadaşlar bir ara canlı yayın çekeyim mi sizce? Ama yüksek abonelerimiz olduğunda. Sizce bir canlı yayın çekeyim mi? Yorumlara yazın. Aksiyonlu maden bulamadık. Güzel zombili falan bulamadık. Orada madenler güzel olurdu. Genelde baya güzel madenler çıkardı ama işte bulamadık. Şu an yukarıya bakıyorum. Merhaba. Arkadaşlar amacımızı değiştirdim. Amacımız demiri bulmak. Çünkü iki saattir kazıyoruz herhalde biz. beş iki dakika oldu kazalı. Ya da demir.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Eğer abone olup like atmadıksanız, atmadıysanız atın. Atın, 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 atın. Lütfen. Bakın canlı yayın. Bak çok abone sonra geliyor. Yalnız bu benim benim aslında benim videom bu.
Yoksa sizi yerim.
Olmadığı için videoyu bir daha çekiyoruz arkadaşlar. Hadi iyi seyirler, özür dilerim.
Amacımız üç, üç tane demir bulmak. Hadi. Kazalım. Aha kömür çok iyi. Ama ondan önce crafting table'ımızı alalım. Koyalım. Çünkü kömürler biraz geç kırılıyor. Kazmamızı yaptık. Ve kıralım madeni. Kömürler, kömürler. Kömürleri kıralım. Hepsini kıracağım. Arkadaşlar herhalde biz kömür cennet. Arkadaşlar erken durdurduk yanlışlıkla videoyu. Devam edelim. Arkadaşlar bu seride bulamadık. Ben şimdi buraya sızacağım. Burada bir yerde bekleyeceğim. Sonraki videoda artık buluruz. Meşalemizi yapalım, koyalım buraya ve kapatalım önümüzü. Video bitsin. Çok uzadı çünkü video. Ee, meşaleyi bunu buraya, bunu buraya koyduk. Dört tane meşalemiz oldu. Bunu buraya, sonra önümüze taş koyduk ve görüşürüz.